Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yine efsane bir video ile karşınızdayım. Oyunda bilmediğiniz bazı taktiklerini size göstereceğim. Halen kanalıma abone değilseniz de abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. 80.000 aboneye çok az kaldı. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız attığım bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Hemen ilk taktiğimizle başlayalım.
Size Hesap.com.tr'den bahsedeceğim. Hem ucuz hem de güvenilir bir şekilde elmas almak istiyorsanız Hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Artık Hesap.com.tr'ye ID üzerine yükleme geldi. Çok ucuza elmas alabiliyorsunuz artık. 110 elmastan 7000 elmasa kadar elmas alabiliyorsunuz. Hesabınıza bakiye yüklüyorsunuz. Bakiye yükledikten sonra satın al butonuna tıklıyorsunuz. Satın al butonuna tıkladıktan sonra gelen kısma oyuncu ID'nizi yazıyorsunuz ve elmasınız 5 dakika içinde hesabınızda olmuş oluyor. Buradan 3 noktaya tıklıyorsunuz. Buradan çekilişlere geliyorsunuz. Valorant çekilişleri, Free Fire çekilişleri, diğer oyunların ödülleri çekilişleri falan da var. Çekilişe katıl yazısına tıklayarak katılabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim.
Bu şekilde bir bina buluyorsunuz, geliyorsunuz. Zaten haritanın birçok yerinde böyle bir bina var. İlk önce geliyoruz. Şu köprüde adam varmış. İlk önce onu tarayalım, vuralım, tamamdır. Bu kısma geliyorsunuz. Girişe şöyle bir duvar atıyorsunuz. Duvar attıktan sonra buradaki duvarın üstüne çıkıyorsunuz. Araya bir tane daha duvar atıyorsunuz. Şöyle bir duvar atıyorsunuz. Sonra üstüne çıkıyorsunuz buradaki duvarların. Lan aşağı düştüm yanlışlıkla. Heh. Çıkıyorsunuz. Şöyle burada dürbün açıp buraya zıplıyorsunuz ve böyle buraya girmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekildeydi. İlk taktiğimiz bence gayet güzel. Aslında adam var mı burada? Vurabiliriz mesela. Bak şurada adamlar var. Onlar bizi görene kadar biz burada onu tarayıp vurabiliriz. Halen görmedi bizi. Biz hemen diğer taktiğimize geçelim. Taktiğimiz ise bu aşağıda oturarak suyun içine gireceksiniz ve sizi kimse görmeyecek. Bu da çok önemli bence taktik. Bazen alan buraya atabiliyor, yani sonra bura kalabiliyor. Eğer buraya bir alan atarsa aklınızda bulunsun, bu taktiği yapın. Gerçekten suyun içinde çok iyi adam vurabilirsiniz. Pusabilirsiniz. Hatta rakipler de sizi görmez. İsterseniz de gelip burada rank da kasabilirsiniz. İşe yaramayacak ama bu buz kalktığında işe yarayacak. Yani bu da çok yakında oyundan kalkacağı için bunu yapın. Eğer su olursa oturarak suyun içine girebiliyorsunuz. Şu suyun şu kısmına kadar oturarak gidebiliyorsunuz ve hiçbir şekilde görükmüyorsunuz. Oyunda bu buz kalkarsa, yere geri su gelirse bu taktikte işe yarayacak. Bu da aklınızda bulunsun. De diğer taktiğimize geçelim. Buradan da yapmak istiyorsanız gelip buraya bir duvar atacaksınız çukura. Attıktan sonra şuradan çıkacaksınız duvarın üstüne. Çıkıp ağaca geliyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi ağacın üstüne çıktık. Bu şekilde ağacın üstüne tırmanabiliyorsunuz. Gerçekten çok iyi. Gördüğünüz gibi oturarak bile tırmanabiliyorsunuz. Bu şekilde etrafınızdaki adamları da vurabilirsiniz. Bence bu da çok güzel taktik. Acaba en üste kadar çıkabilir miyiz? En üste kadar da çıktım. Buraya kimse bakmayacağı için buraya kadar çıkabiliyor musunuz? Ama düştüm. Şuraya kadar çıkıyorsunuz. Burada güzel rank kasarsınız. İsterseniz de rakiplerinizi vurabilirsiniz. Bu da son alanlarda işe yarar bir taktik. Şimdi dördüncü taktiğimize geçelim. Baya bu da iyiymiş. Şimdiki taktiğimiz ise arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Yani biliyorsunuz zaten burayı.
Clock Tower'ın arka kısmındaki adaya geliyorsunuz. Adaya geldikten sonra bu evin arkasına giriyorsunuz. Bu da güzel bir taktik. Normalde yani mavi alan falan çok buraya atıyor. Eğer bu taktiği yaparsanız bu çatıda hepsini vurabilirsiniz. Eş dereceli falan da yaparsınız zaten. Yapanlar da var. Bilmiyorsanız hemen size göstereyim. İlk önce geliyorsunuz, buraya bir duvar atıyorsunuz. Şöyle buraya bir duvar atıyorsunuz. Sonra buradaki duvarın üstüne çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra yeni çatıya zıplıyorsunuz. Bu şekilde buraya çıkabiliyorsunuz. Yattım yanlışlıkla. Buradaki adamları vurabilirsiniz. Eş dereceli de zaten burası sürekli geldiği için rakiplerinize sıkabilirsiniz bu şekilde. Bu tarafı, etrafı, her yere sıkabilirsiniz. Bence güzel AVM alıp buraya pusabilirsiniz de. Diğer taktiğimize geçelim. İlk önce buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra şuraya bir duvar atıyorsunuz. Şöyle hemen göstereyim. Şu kısma doğru bir duvar atıyorsunuz. Bunu tabi ayarlamanız lazım. Biraz ayarlamak zor ama adam geldi. Lan lan lan.
Triple kill.
Şuraya duvarınızı atıyorsunuz. Attıktan sonraki duvarı şöyle atıyorsunuz. Bu şekilde. Hemen bunun üstüne çıkıyoruz. Dur, çıkamadım. Bir daha deneyeceğim. Adam geldi. Bot geldi sanırsam da neyse. Bu şekilde buraya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çok basit gerçekten. Bu da taktik güzel. Burada rakiplerinizi vurabilirsiniz. Arkadan gelenlere de buradan sıkabilirsiniz. Bak buradan gelenlere de sıkabilirsiniz. Adam varsa hatta vuralım, etrafı sıkalım. Gelen varsa hemen öldürelim. Varmış dibimde. Şöyle bot var sanırsam. Ha, şurada yukarıda bot değil, bu gerçek adam. Evin içine girdi. Şu an benim nerede olduğumu bilmiyor. Arkasına böyle atladım, vurdum.
Quadra kill.
Şekildeydi bu taktiğimiz. Şimdi sıradaki taktiğimize geçelim. Taktiğimiz ise burada arkadaşlar. Bu kısım biliyorsunuz dereceli de bu kısma sürekli atıyor. Şimdi size bu çatıdan, yani buradan sıkmanın yöntemini göstereceğim. Çok basit. Gene buraya geliyorsunuz, bir duvar atıyorsunuz şu şekilde. Sonra geliyorsunuz şuraya hafif üstüne bir duvar daha atıyorsunuz. Şöyle. Arabanın üstüne çıkıyoruz, sonra duvara atlıyoruz. Sonra duvardan da buraya atlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada rahat bir şekilde pusabilirsiniz. Ben duvarı fazla iyi ayarlayamamışım. Siz duvarı biraz daha aşağı atarsanız arkadaşlar bu şekilde kafanız da burada gözükmez. Böyle de güzel rahat bir şekilde buradaki adamlara sıkabilirsiniz. İsterseniz buradaki çatıya da çıkabilirsiniz. Bu şekilde gerçekten güzel. Hatta bir adam varmış. Örneğin buradaki üçgen evin çatısına çıkmak istiyorsanız gerçekten çok basit bir taktik. İlk önce şuradaki adamı vuralım. Tamam. Şimdi Sigma gel sen buraya. Gel. Şöyle bir duvar atıyoruz arkadaşlar. Sigma gel otur buraya. Okey. Şöyle çatıya çıktık. Bu şekildeydi arkadaşlar bu taktiğimizde. Burada da rakiplerinize sıkabilirsiniz istediğiniz. Yani istediğiniz bu üçgen şeklindeki evlere çıkabilirsiniz. Gerçekten çok basit. Rahat bir şekilde burada vurabilirsiniz AVM kullanarak. Gerçekten çok güzel bir taktik. Şurada da çatışma var zaten.
Bu şekildeydi bu taktiğimiz. Şimdi sıradaki taktiğimize geçelim. Sıradaki taktiğimizde bu kısma geliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki yere. Çok güzel bir taktik. Bu da dereceli kasarsanız eşte işinize yarar. Veya bu kısmı atlarsanız haritada bu kısma da işinize yarayacak bir taktik. Bu kısma geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan koşarak karşı evdeki çatıya atlayabiliyorsunuz. Aynı bu şekilde burada da rahatça pusabilirsiniz. Bu kısmı vurabiliyorsunuz. Mesela şuraya pusanlar oluyor. Bu kısımda direkt kafa atabiliyorsunuz. Bence gayet güzel bir taktik. Bu da işinize yarar. Şimdi sıradaki taktiğimize geçelim. Sıradaki taktiğimiz ise çok basit bir taktik. Bilmeyenler için göstereceğim. Yani genelde bilenler olur. Buraya çıkmak istiyorsunuz mesela. Buraya çıkmak istiyorsanız bu kısma gelip duvar atıyorsunuz. Duvar attıktan sonra geliyorsunuz, burada dürbünü açıyorsunuz ve zıplayarak, biraz zor zıplıyorsunuz ama. Bu şekilde zıplayarak çıkıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Sonra bu duvara atlıyorsunuz. Sonra buraya atlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kısma çıkabiliyorsunuz. Buraya çıkmak da çok basitti. Benim göstereceğim şey bu değil. Başka bir taktik. Şimdi sıradaki taktiğimiz ise gene bu şekilde geliyorsunuz. Biraz pusma taktiği gibi bir şey arkadaşlar. Çatıda biri var bu arada. Burada da derece kasıyorsunuz. Mesela edge kasınca buraya gelebiliyorsunuz. Genelde PAK'ta buraya rahatça pusabilirsiniz. Yalnız sorun buradaki rakibini, buradakilerini arkadaşlarınız tutmanız lazım. Buradakini siz rahatça tutabilirsiniz. Şimdi geliyorsunuz bu kutuya arkadaşlar. Şu şekilde kutunun üstüne çıkıyorsunuz. Bu şekilde kutuya pusabiliyorsunuz. Burada gelen rakiplerinizi kolayca vurabilirsiniz. Zaten kimse sizi buradan beklemez. Bu şekilde rahat vurabilirsiniz. Sırada taktiğimiz gene bu kısma geliyorsunuz. Bu kısımda çimenlik. Çimenlikte ise buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya atlıyorsunuz. Sonra bu kısmı atlıyorsunuz ve burada direkt yatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kısımdaki rakiplerinizin kafasını rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada gelirse pusarsa buradan rahatça vurabilirsiniz. Bu şekildeydi bu taktiğimiz ise. Bu taktiğimiz de bu kısımda arkadaşlar. Şuradaki köprü var ya, bu kısımda. Bu da çok güzel bir taktik. Hemen gösteriyorum size. Bu kısma geliyorsunuz. Eğer pusup buradaki rakiplerinizi yok etmek istiyorsanız buraya geliyorsunuz. Buradan dürbün açıyorsunuz. Şöyle dürbün açıp buraya pusabiliyorsunuz. Burada rahatça rakiplerinizi vurabilirsiniz. Mesela şuradan biri geliyor. Bu şekilde vurabilirsiniz rahat bir şekilde. Şöyle etrafından dolaşabilirsiniz. Mesela ta buraya kadar geldim. Sanırsam burada düşüyoruz. Yok, halen gidebiliyoruz. Düştük ama. Şuraya kadar gelebiliyorsunuz arkadaşlar oraya oturduktan sonra. Bunu da denemeyi unutmayın. Taktiğimiz ise çok basit arkadaşlar. Bu kısım biliyorsunuz oyunun en önemli yerlerinden biri. Peak'la bir masak yolu. Bu kısımda da rakiplerinize pusu atabilirsiniz. Gerçekten bu da çok işinize yarayacak bir şey. Şimdi ilk önce geliyorsunuz buraya bir tane fırlatma atıyorsunuz. İsmi neyse işte atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu ağaç var ya, bu ağacın bu kısmına. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer bu videoya 1000 like'tan fazla gelirse ikinci bölümünü de çekerim. Büyük ihtimalle gelecek. Gelsin mi yorumlara da yazarsınız. Herkese görüşmek üzere.